Kim var orada?
Benim.
Kimsin sen?
Benim Umut.
Sen niye oradasın Umut?
Ben cezalıyım.
Ağlama. Benim de böyle gaddar bir babam vardı. İçip sarhoş olunca beni sokağa atardı.
O benim babam değil.
Üvey babam mı yoksa? Benimki de öyleydi.
Hayır değil. Hiçbir şeyim değil.
Lütfen ağlama. Dur seni oradan çıkartayım. Hepsi uyuyor nasıl olsa.
Sakın yapma. Başına iş açarsın. Sana da kızar.
Montumu al o zaman. Soğuktan donacaksın.
Hayır istemem. Senin gibi bir kızın burada ne işi var?
Ben yolumu kaybettim.
Hemen kaç buradan. Annenin babanın yanına dön.
Benim kimsem yok ki.
Git buradan. Nereye gidersen git. Burada kalma. Burası kötü bir yer.
Nereye giderim bu karanlıkta? Korkuyorum.
Şuradan doğru yukarı yürü. Ormanın içinden geçip ana yola çıkarsın. Korkma. Orman buradan daha iyi bir yer. Hadi kaç, durma. Yoksa başına daha kötü şeyler gelecek.
Ama...
Hadi hadi. Baksana.
Ne oldu?
Adın ne senin?
Lamia.
Lamia, sen iyi bir kızsın. Hadi git.
Allah'ım bana yardım et. Senden başka kimsem yok.
Evet, Tanrı duanı kabul etti cici kız. Beni gönderdi. Kaçıyordun demek ha? Ama senin gibi küçük kızlar burada kurda kuşa yem olur. Gel buraya.
Beni rahat bırakın lütfen. Ah!
Asi çocukları hiç sevmem. Yürü bakalım.
Bırakın beni. Evime gitmek istiyorum.
<laughs> Ben de seni evine götürüyorum zaten. Yeni evine.
Lütfen yap.
Yürü.